Başlayabiliriz.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşırken konuşulan çatı formülü CHP ve MHP'nin ortak adayları olan Ekmeledin İhsanoğlu ile somutluk kazandı. Biz yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne yaptığımız çağrılarda birleşin derken emperyalizmle birleşmekten değil Atatürk'le birleşmekten bahsetmiştik. O yüzden temel sağlam ancak birleşilen çatı çürüktür. Önerilen Ekmeledin İhsanoğlu, laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerlerine, Atatürk ilke ve devrimlerine duyarlı bir aday değildir. Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletini temsil edememektedir. Emperyalizmin Orta Doğu temsilcileri tarafından uluslararası gerici örgütlerin çatısı altında yıllarca darbeci ve gerici iktidarlara hizmet veren şahsiyet, emperyalizme diz çöktürmüş Atatürk Türkiye'sini ve bu ülkenin halkını temsil etmemektedir. Türkiye'nin muhafazakarlaştığını düşünen Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi Erdoğan'a benzemekte bulmuştur çareyi. Bu büyük bir hatadır. Çatı şimdiden çökmüştür. Halkını seçeneksiz bırakanlar tarih tarafından yargılanacaklardır. Vakit varken tez vakitte bu hatadan dönülmelidir. Eğer bu millet, bu memleket parçalanacak olursa genel şerefsizliğin enkazı altında bunun şahsi şerefi de paramparça olur, diyor Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün bu sözünden de yola çıkarak şahsi menfaatlerini ya da bir zümrenin menfaatleri için Atatürk Türkiye'si yaratmada bir imza atmaktan çekinenlere bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin bir seçimden çok Cumhuriyet devrimlerinin yok edilip edilememe, vatanı böldürmeme, emekten, özgürlükten yana bağımsız bir Türkiye mücadelesi olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Ekmeledin İhsanoğlu'na imza atacak her milletvekili bizler için Bülent Arınç'tır, Abdullah Gül'dür, Tayyip Erdoğan'dır. Yani Cumhuriyet ve vatan düşmanıdır. Çankaya Köşkü'nü Cumhuriyet düşmanlarından, gericilerden kurtaracak adaylar da, vekiller de ülkemizde mevcuttur. Bu önemli dönemeçte meclisteki vatansever milletvekillerine tarihi bir sorumluluk düşmektedir. Bu sorumluluğun bilincine varıp bir an önce harekete geçilmelidir. Devrimci, yurtsever, Atatürk devrimlerinden yana olan tüm kurum ve kişileri mücadeleye davet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisindeki vatansever milletvekillerini göreve davet ediyoruz. Onları 20. vekil olmaya değil, Atatürk Çankayası için öncü olmaya çağırıyoruz. Tarih bu sorumluluğu üzerimize yüklemiştir. İstiklal Marşımızın başladığı gibi korkma diyoruz onlara. Arkanızda milyonlar var. Namık Kemaller, Mustafa Kemaller, Haziran'ın milyonları var. Gelin hep birlikte Atatürk'ün Çankaya'sını yeniden kuralım. Bugünün Mustafa Kemal'lerini o koltuğa tekrardan oturtalım. Sağlam temel üzerine sağlam çatı kuralım.